Hey arkadaşlar, <clears throat> siz eğer şöyle yorumlar yapıyor musunuz? Abi RP videoları çek, abi roleplay çek. Yani artık facecam'li videolarıma da başlamak istiyorum. Ama hangisini yapayım kararı veremiyorum. O yüzden ben facecam'li videolara da başlayabilirim yani. Facecam'in ne demek olduğunu bilmeyen arkadaşlarımız varsa yüzümü göstererek videolar. Genellikle ben öyle çok yapmam. Ama yüzümü gösteririm. Aynen facecam'li videolar isterseniz tabii ki. O facecam'li video facecam diye mi yazılıyor? Facecam mi diye yazılıyor? Neyse siz yazılışını Google'dan bakıp yaparsınız, tamam mı? Roleplay <clears throat> yani RP artık çekmek istiyorum. Babam bir RP çekemiyoruz. Bir RP'nin konusunu bulamıyoruz arkadaşlar. Bir RP konusu hiç bulamıyoruz ya arkadaşlar. Bak konumuz ne olacak? Zombi ile mi alakalı? İşle mi alakalı? Gerçek hayat RP'si mi? Hangi RP'yi yapacağımızı bilmiyoruz. Ve biz babamla zombi RP'leri yapmaya çalışıyoruz. Ve yapmaya çalıştığımız için bakın bir zahmetinizi ayırırım. Zahmet demişim. Allah. Neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek başıma RP'ler çekmeye çalışacağım. Bak videoyu durdurup başka bir karakter yapıp önümde biri varmış gibi yapacağım ve oraya geçeceğim önümdeki. Neyse ya öyle, olmaz öyle bence. Yani neyse. Bugün sizlerle birlikte size kombin önerilerim var. Yani tabi bu kombini çoğu kişi yapıyordur. Zaten böyle bakınca direkt gözüküyor yani. Ama premium lazım bu karakteri yapmak için. Ben de zaten premium var. Merak etmeyin, bu başka bir videodan değil. Bakın ben şu an zıplayacağım. Arabaları açacağım. Kapatacağım. Dansiki yapacağım. Bakın arkadaşlar. Yani bu benim, unutmayın. Zaten ben başkalarının videolarını asla kendi kanalıma eklemem. Sadece adamlar eğer bir şey gösterip biz de denersek öyle onların videolarına bakarız. Ama bakarız, çalmayız he.
Yani size birinci kombin önerim, bir dakika dur. Şunun fotoğrafını çekeyim. Bu kombin önerimi ben sürekli yapıyorum. Arkadaşlar çektim fotoğrafını. Bu kombin böyle dursun. Tamam. Şimdi işte gösterebilirim. Buradan ilk önce kıyafetlere geliyoruz. Ve neredeydi o ya? Neredeydi? Bu tişörtü alıyoruz. Pantolonlara gelince ise mavi seviyorsanız ben söyleyeyim, bu kıyafeti giyin bence. Bu ise altın, şu bu değildi ya, aynen bu değildi. Bunu yapmayın sakın. Bu aynen. Bunu takıyorsunuz altınıza. Kuyruklardan istediğiniz, çantalardan bak, çantalardan istediğiniz değil. Güzel olmak için bence bunları yapın diyorum. Şunu çıkaracaksınız. Sonra bu köpek şeyini alabilirsiniz. Ben daha çok köpeği kullanırım. Siz şu tavşanı da alabilirsiniz premiumunuz yoksa. Veya şu kediyi. Neyse arkadaşlar, çok konuştuk. Hemen şuradan saçımız ise siz beyaz veya siyah saçlardan yapın. Bunu söylemiş olayım he. Hangi rengi seviyorsanız. Ben beyaz saçları seviyorum. O yüzden yani sarı saçları bunu alacağım. Bunu alıyoruz. Yüzümüz neydi? Yüzümüzde bu. Kral tacını takmanıza gerek yok bu arada. Kombin 2 ise. Kombin 2'de bunun da fotoğrafını çekeyim. Belki de bu karakteri daha da çok severim arkadaşlar. Hop çektik. 3 tane kombin göstereceğim ha. Neyse arkadaşlar, hemen diğer kombinimizi gösteriyoruz. Diğer kombinimiz ise uzayı sevenler için. Uzay gibi bir kıyafet alalım. İlk önce ben daha çok uzay karakteri yaparken bu kıyafeti kullanırım.
Işıklı bir şeyler yapabilirsiniz bakın. Onu söyleyeyim. Ama bakın bunu da yapabilirsiniz. Ama ben bunu yapmam asla. Ben onu çok da sevmiyorum. Ve hangisini seçeceksiniz söyleyeyim mi? Neredeydi o? Heh, buydu. Bunu seçeceksiniz. Sonra çantalardan ise kanat takmayın bakın. Kanat takmayın. Kılıç da takmayın. He. Buradan ise havalı gösterecek bir çanta. Şu çantayı koyabilirsiniz. Gördünüz zaten hangi çantayı aldığımı. Gözlüklerden ise bir tane ben buna uzay gözlüğü diyorum. Sizin de uzay gözlüğü dediğiniz şey varsa onları takın. Aa, bu teknoloji gözlüğü diyorum. Buna piksel gözlük diyorum. Yani arkadaşlar şimdi hangi gözlüğü alsak? Ay uzaya hızlı gözlük. Yok yok, bu çok korkunç gözlük duruyor. Alabilirsiniz isterseniz uzayı çok seviyorsanız. Bir dakika arkadaşlar. Benim bir sıkıntım var da. O sıkıntıyı çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar. Kasa. Aa, bu kız Türkmüş. Az. Neyse arkadaşlar ben şimdi konuşup geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi kızla sorunumuzu çözdük. Neyse kombinimizi yapayım. Yani kombinimiz buydu. Üçüncü kombin de bu. İsteyenler yapsın. Videom bitmiştir arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.